Sen de zaman zaman ateş grubu olduğu için dış görüntü itibariyle yargılayıp asıl beyninden gelen düşüncelerini de ölçmen gerekiyor. Çok anlaşma noktası olmasa da uyumlu yönler bulabilirsiniz birbirinizle.
Peki açtıktan sonra da soracağım eğer açtıracaksan Pervin Vatansever'e, yok açtırmayacaksan Pervin Vatansever'e şimdi soracağım.
Açtıralım bir. Buraya kadar gelmiş zaten. Açtırmamak saygısızlık olur.
Peki. Aç o zaman. Efendim müzik eşliğinde paravanımızı açıyorum. Vücut dilini şimdi Pervin Vatansever bir söylesin. Sen orada düşün sorularını.
Gamze, evet sosyalsin ama benim anladığım kadarıyla kendi arkadaşlarınla birlikteyken çok uyumlu ama ikili ilişkilerde daha çok senin istediğin yapıldığından mutlu olan bir yapım var. Bir de şey çok dikkatimi çekti. Aldatılmaktan çok korktuğunun özellikle özellikle altını çizdin. Acaba böyle bir şey mi yaşadın ya da çok çok sevdiğin birinin bunu yaşadığına mı şahit oldun? Bu konu ayrıca dikkatimi çekti. Ama bu korkun devam ederse bu Sinan'la olan ilişkinde de bundan sonraki ilişkilerinde de senin için hep bir handikap olur. Bu yaşanmasa bile bu korkuyu bu kadar yoğun taşıdığın ve telaffuz ettiğin için beynin otomatik olarak bunu hayatına çekecektir. Bu söylemi hayatından çıkart. Bugün bu senin için bir değişim noktası olsun en azından. Sinan'la olursun ya da olmazsın bilemiyorum ama ihanetten korkuyorum derseniz o ihanet gelir sizi bulur.
Öyle mi?
İnsanın korktuğu başına gelir tezidir bu.
Korkmayacağız mı? İhanetten korkmuyoruz.
Böyle söylemeyeceğiz. İhaneti yaşamak istemem diyeceğiz. İhanet sevmediğim bir şey diyeceğiz ama ihanetten korkuyorum dersek insanın korktuğu başına gelir, atalarımız söylemiş.
Korkmuyoruz canım. İhanet edebilirsiniz, buyurun. <laughs> Evet.
Kıskanç mıyız bu arada?
Yok, o kadar fazla değilim.
Fazla değil derken az mı yoksa kıskanç mı değilsiniz?
Yüksek yüksek hiç duymuyorum.
Kıskanç mısınız diye sordum ama kıskanç mısınız diye sordum Gamze Hanım.
Ha? Kıskanç mıymış?
Fazla değil dedi. Ben de boyutunu sordum kendisine.
Başak kıskançtır.
Kıskanç ama.
Şimdi şöyle bir şey var yalnız.
Kıskanç yönleri vardır tabii.
Tamam, kıskançlık hepimizde vardır.
Sahiplenir.
Hani derler ya, seven insan kıskanır diye. Elbette ki öyle bir durumda kıskançlık olabiliyor. Ama tabii ki aşırı da değil. Yani aşırı yok bende. Hani karşımdaki insanı rahatsız edecek düzeyde bir kıskançlığa sahip değilim.
Karşınızdaki erkek diyelim ki sizi sinirlendirecek bir şey yaptı. O zamanki tepkiniz nedir? Tepkinizin boyutu?
Ha, şimdi o an
Ya da karşınızdaki kişi ne yaparsa sizi kızdırır ya da sinirlendirir yani.
şimdi ne yaparsın demeyeyim çünkü insanlar belirli bir şeyleri öyle hani
Hani sevmediğiniz bir şey vardır illaki. Sizi çileden çıkartan bir nokta vardır.
sevmediğim bir şey.
O noktayı bulduk diyelim tesadüfen. O anki tepkiniz ne olur yani?
Ya o anki tepkim herhalde küserim. <laughs> Yani çok uzun olmasa da hani tepkisiz kalabilirim. Yani öyle bağırış çağırış diyorum ya, hani kavgayı sevmiyorum, tartışmayı sevmeyen bir insanım.
Evet.
Böyle bir durumda herhalde neden yaptığını sorarım. Neden yapıyorsun böyle bir şey?
Tesadüfen oldu yani.
Hele bir de ben ona söylemişsem ben bundan nefret ediyorum, bunu bana yapma ve bilerek yapmışsa neden bunu böyle bir şey yapmaya neden gerek duydun diye önce sorarım. Karşıdakinin cevabına bağlı.
Ama hayat programlı mı yaşarsınız? Hani belirli bir periyot içerisinde mi yaşarsınız? Yoksa bazen çılgınlık ya da...
Ya iş saatlerim dışında evet. İş saatlerim içinde evet. Ama onun dışında herhangi bir programım yoktur yani. Evde otururken birden ani karar değiştirip dışarı çıkabilirim. Ya da dışarıdayken sıkılıp ani kararla eve dönebilirim mesela. Hani programlı yaşamam. Hiçbir şey.
Anladım. Spor yapıyor musunuz?
Spor bu aralar bayağı yoğun.
Ya da sevdiğiniz spor dalı var mı? Ya da yaptığınız var mı?
Bir ara bekarken, daha doğrusu evlenmeden önce
Yüksek ses, yüksek.
basketbol yapıyordum.
Ha, lisede ben de oynuyordum onu.
Ondan sonra bıraktım. Şimdi bir ara masa tenisi bayağı şey olmuştum, yoğun gidiyordum. Şimdi işlerimin yoğunluğundan dolayı onlara pek zaman ayıramıyorum.
İşiniz hayatınızın kaçta kaçını kaplıyor acaba?
İşim hani nasıl diyeyim, bir günümü almıyor ama hani akşamı buluyor yani, sabah akşam.
Sinan, ben diyorum ki siz böyle kısık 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 sesle seyirciyi böyle kabız ettiniz.
Efendim? Baydık baydık galiba. Evet.
Evet, diyorum ki siz eğer birbirinize bir tanımak gibi bir niyetiniz varsa dışarıya ya da buraya çay odasına alayım, orada konuşun. Ne istersiniz?
Olabilir.
Var mı öyle bir niyetin?
Hanımefendi buraya kadar gelmiş.
Tanımak istiyor musun?
Konuşalım. Bir konuşalım.
Peki, o zaman alkışlarla sizi buraya çay odasına alıyorum.
Lay la la li la li la lay la lay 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 la la li la li la lay la lay lay la la li la li la lay la lay lay. Sevgide seni seçtim.
Efendim şimdi az sonra ne var?
Zühre Hanım'ın talibi Hasan Bey dün programımıza katılarak Zühre Hanım'la karşılaşmıştı. Zühre Hanım'ın kişiliğini beğendiği için geldiğini söyleyen Hasan Bey ve Zühre Hanım arasında neler yaşandı? Çift yola beraber devam edecek mi? Hasan Bey ve Zühre Hanım'ın merakla beklenen karar anları birazdan.
Bir çaya çıkarız.
Yüreğimde zincirler kırılıyor, duydun mu? Nefes nefes bu gece sevdanın son vuruşu.
Dün programımıza adaylarımızdan Coşkun Bey'e talip olan Neşe Hanım katıldı. Neşe Hanım Coşkun Bey'e olan hislerini ve düşüncelerini anlatmış, Coşkun Bey de paravan açıldıktan sonra Neşe Hanım'a şans vermek istemişti. Coşkun Bey ve Neşe Hanım arasında neler yaşandı? Çiftin heyecanla beklenen karar anları birazdan.
Baş eğdim yine aşka ama bu son saygı.
Efendim şimdi hani dün bir karar anımız vardı ya benim Coşkun, hani çok sevdiğim çocuğum derim. Coşkun'la Neşe Hanım'ın karar anı için alkışlarınızı rica ediyorum. Buraya çağırıyorum onları. Evet, şimdi diyorum ki dün neler olmuştu bir hatırlayalım mı VTR'den?
Birine aşık oldum, düştüm peşine. Hayat çok güzel göründü birden gözüme. Neşe Hanım dün Coşkun Bey'e talip olmak için programımıza gelmişti. Çok seviyorum anne dedim, karışma bize. Kapalı paravanın ardında bir süre konuşan çift, paravan açıldıktan sonra birbirini görüp etkilenmişti.
Ben sizde çok güzel bir pozitif enerji gördüm aslında. Biraz duygusal birine benziyorsun ama istediklerini dışarıya yansıtmıyorsun. Onu gördüm.
Evet.
Hiç olmasa dedim hani ben Coşkun'la yüz yüze geleceğim, onu göreceğim ve şu an karşımdasın. Aynı elektriği yine aldım senden.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Talibi karşısında her zamanki gibi heyecanlanan ve nutku tutulan Coşkun Bey soracağı soruları unutmuştu. Neşe Hanım'ı beğendiğini söyleyen ve Neşe Hanım'a şans veren Coşkun Bey sohbet odasına gitme kararı almıştı.
Bir çaya çıkarız.
Geçince geldim kendime, söyleyemedim kimselere. Bakalım çift birbirini daha yakından tanıdıktan sonra ne karar aldı? Nefesler tutuluyor. İşte karar anı.
Vay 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 benim halim.
Coşkun, tip olarak o kadar uyumlu gözüküyorsunuz ki ikiniz de
Efendim. Teşekkür ederim.
Tesadüf siyah giymişiz.
böyle pıtır pıtır, çıtır çıtır, hatta bıcır bıcır. <laughs> Ne yaptınız?
Vallahi akşam biraz konuştuk ama
Ha?
Neşe Hanım'dan başlayalım. Neşe Hanım söylesin.
Tamam Neşe, hadi sen anlat, dinliyorum ben seni.
Şimdi Coşkun Bey benim ekranda gördüğüm Coşkun, kamera arkasında aynı Coşkun. Yani
İyi mi kötü mü bu, nasıl?
daha, hayır, daha içine kapanık ya belki burada ben orada hani kamera arkasında konuşuruz. Biraz daha açılır, belki daha rahat konuşur benimle diye bekliyordum. Ama güzel, samimi bir insan, dürüst, ağır bir insan.
Kesinlikle.
Ama hatta telefonda da konuştuk. Son konuşmamızdan sonra ben telefonlarına fazla cevap vermedim zaten. Ki belki o zaman kendisi anlamıştır. Bana göre biraz daha ben sanki dominant kaldım. Biraz daha böyle beni yönlendirebilecek, hatta ya da bana hayır bu olmaz ya da başka türlü bana fikir verebilecek birisi bana lazımdı. Onun için olumsuz düşünüyorum.
Sen biraz anladığım kadarıyla idare edilmek istiyorsun.
Şimdiye kadar belki ben idare ettiğim için artık bana yaklaşık olsun.
Daha güçlü bir kişilik istiyorsun, kimlik istiyorsun, sert bir kimlik.
Dişe diş kana kana olsun ya da benim bir beyin fırtınası yapabilsin. Bir de benim sosyal aktivitelerim de çok fazla. Hani onun düşünce aslında Coşkun bence daha güzel bir ev hanımı, evine geldiği zaman yemeğini yapabilecek bir insan, onunla iki çift muhabbet edebilecek bir insan. Öyle bir insan eminim koluna çok yakışacaktır. Çok daha iyileri ki mutlaka talipleri gelecektir. Bir de belki Başak Burcu'yum, yine Başak Burcu'na geleceğim. Mantık, aklım, pardon yüreğimle değil mantığımla gelmiştim. Şimdi yüreğinin götürdüğü yere git diyorum bu sefer. Mantığı kullanma. Yüreğimin götürdüğü yerdeyim. Onun için düzgün bir karar verdiğime inanıyorum.
Ne diyorsun Coşkun? Yani bütün iyi niyeti, içine kapanıklığı, samimiyeti değil mi? O mu şu anda sorun oldu benim çocuğumun? Üzüldüm. Ne diyorsun sen Coşkun?
Vallahi bilmiyorum. Ben her zaman böyleyim zaten. Ağırım. Şeyde de dışarıda da böyleyim ben. Yerine göre neşeli de oluyorum ama şimdi hanımefendiyle fazla konuşmadım. Akşam aradım. Bir 5-10 dakika falan konuştuk. Ben de şimdi devamlı konuşmak istiyorum. Aradım aradım açmadı telefonları. Ben de kızıyorum, tamam mı? Sinirleniyorum. İnadına o açmıyor, ben de inadına arıyorum.
Ay canım benim.
Hayır, ben de şimdi kalp kırmak istemiyorum.
Ama
Çünkü ümit de vermedik aslında ama saygı duymak lazım. Anlar hani karşıdaki, şöyle bir şey vardır, bunu açıklayayım ben.
Şimdi bir insan size değer veriyorsa, düşünüyorsa onu anlamasını isterdim. Ne yapar? Telefonunuza cevap verir ya da bir mesaj çeker. Ha, bu bana değer veriyordur dersiniz. Ama ben cevap vermiyorum. Anlaması lazımdı orada. Demek ki düşünmüyor.
Bu senin bakış açın ama.
Bu benim bakış açım, evet.
Bu senin doğrun.
Evet.
Ama bir mesaj atıp veya ben istemiyorum konuşmak. Bir şey aç bari de bir cevap ver. Cevap vermedikçe ben de arıyorum inadına.
Coşkun sor ona şimdi bu cevapların sorularını ona sor. Karşılıklı hazır konuşma ihtimali, imkanı şimdi var. Karşına çıkmamış telefonda ama şimdi biz senin karşına çıkardık. Sor şimdi, düşüncelerini söyle.
İşte benim niyetim bir bayanla çıktığım zaman devamlı konuşup birbirimizi tanımak.
Ona söyle.
Devamlı birbirimizi tanımak o amaçla. Ondan sonra şimdi hiç konuşmadıktan sonra birbirimizi tanımadıktan sonra ne mana şey var ki? Ben bir de ağırım. Şimdi illa neşeli mi olmam lazım veya nasıl diyeyim?
Hayır, senden biz yapmacık yapmanı beklemiyoruz zaten. Bir gün içerisinde de kimse büyük bir aşk bekleyemez zaten.
Tamam. Ya öyle tabii.
Şans vermektir. Herkes birbirine şans vermeli. Bir insan şansını kendine çeker zaten. Ama hani mesela benim gözlemci ruhumdan dolayı mı? Bir insanın oturup kalkması, birayı içiş şekli, konuşma şekli az çok kendini yansıtır. Ama bunu uygun bir dille söylemek lazım. Ha, haklı.
Tamam.
Belki bir cevap verebilirdim orada ama program gereği ben açmak istemedim. Kararımı sadece burada söylemek istedim. Hiçbir şey söylemedim.
Dün o zaman niye geldin diyorsun ki ben senin ağır şeyine geldim. Yani efendinin ağırlığına tamam.
Efendi, evet. Biraz önce söylemiştim zaten. Ekranda utangaç tavırları, belki burada ağır olmak istiyorsundur. Bir şey söyleyemiyorum.
Ben dışarıda da böyleyim. Ben şimdi burada nasılsam dışarıda da öyleyim.
Dışarıda
Tabii utangaç değil de yani
hani çünkü kendisi şöyle, siz sözünüzü kestim ama şöyle bir şey söylemişti. Hani ben ekranın karşısında heyecanlanıyorum demiştin bana arkada.
tamam normalde konuşuyorum ben zaten konuşkanım ama güne ağırlığımı koyuyorum.
Şimdi iyiyim.
Öyle hareketli değilim.
Tabii canım, sen Kurtlar Vadisi'sin.
Onunla alakası yok. Onunla alakası yok. Ben normal.
Ağırlığını koymak demek çok konuşmuş olmak.